Verilen bu üçgen sorusunda ise bir kere benzerlik kurmamızı istiyor. Benzerlik kurabilmek için de 3 açıyı doğru bir şekilde yerleştirmem lazım. Şimdi bir üçgenimiz ABC, yani büyük üçgenimiz, diğer üçgenimiz ise DEC olan küçük üçgen. Nokta açıları eşit olarak verilmiş. D açısı ve B açısı. Bunun dışında bakıyorum C köşesi hem ABC için hem de DEC için ortak köşe. O zaman diyorum ki buradaki açıya ben çizgi dersem hem DEC hem de ABC üçgeninin çizgi açısını oluşturacak. O zaman buraya çift çizgi diyorum. Bir çizgi, çift çizgi ve nokta. Bir çizgi, nokta. O zaman buradaki A açısı çift çizgi olmak zorunda. Önce şuna bakmam lazım. İki üçgende de bilinen kenarlar. C'nin karşısında, yani tek çizginin karşısında 8 var. Tek çizginin karşısında 16 var. Yani oranımız 8'e 16 olduğunu biliyorum. Şimdi dönüyorum başka açılara. Mesela noktanın karşısında 5 var. Noktanın karşısında 5'in 2 katı olan 10 olması lazım. Ben buraya A dersem o zaman şunu yapmam lazım. 5 bölü A artı 6 olması gerekecek. 1'e 2 oran var. O zaman 5'e 10. A dediğim uzunluğu 4 olarak bulmuş oldum. Şimdi tek çizgi yaptık, nokta yaptık, çift çizgiye bakıyorum. Küçük açı, küçük üçgen, sonra büyük üçgendeki uzunlukları kıyaslıyoruz her zaman. 1'e 2 orana bakarken. Çift çizginin karşısında 6 var. Çift çizginin karşısında dikkat, B'den 5'e karşı var. B'den 5'e kadar olan kısım var. Yani B artı 5. Yani 6'nın B artı 5'e oranına bu da zaten 8 bölü 16'dan dolayı 1 bölü 2'ye eşit olmak zorunda. Bura 6 ise payda kısmı 12 olmak zorunda. O zaman B dediğim uzunluğu ise 7 olarak bulmuş olurum. Burası 4, burası 7. Şimdi bundan sonra soru ne istiyor? BE uzunluğunun, yani B'nin 7 olduğunu bulmuştuk. AD uzunluğunun, yani A'nın 4 olduğunu bulmuştuk. 7'den 4 çıkardığımızda sorumuzun doğru cevabı A şıkkında olacaktır.